Bugün size ülseratif kolit hastalığından bahsetmek istiyorum. Ülseratif kolit hastalığı özellikle kalın bağırsağı tutan, alt kısımdan başlayıp yukarı doğru kalın bağırsak boyunca ilerleyen bir hastalıktır. En çok karıştığı hastalık olan Crohn hastalığından farklı olarak bu bağırsağın en alt düzeyinden başlayıp sürekli ilerlemesi yönüyle bizim ayırt etmemizi sağlamaktadır. Hastalarda tutulan kalın bağırsak segmentinin miktarına bağlı olarak hastalığın seyri farklı ilerlemektedir. Özellikle hastalarda halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı, eklem ağrıları, çabuk yorulma, kanlı ishal, karın ağrısı, ateş gibi şikayetler olmaktadır. Bu hastaların atak dönemlerinde bu şikayetleri olurken aradaki iyileşme dönemlerinde herhangi bir belirti vermeksizin hastalık ilerleyebilmektedir. Bu hastalarda özellikle sindirim sisteminde kalın bağırsak tutulurken ince bağırsakla kalın bağırsağın birleştiği bölgede de tutulumlar olabilmektedir. Bu tutulumda hastalarda emilim bozuklukları da bizim karşımıza gelmektedir. Karaciğer tutulumu, deri tutulumu, eklem tutulumu ve göz tutulumu Crohn hastalığında olduğu gibi bu hastalıkta da karşımıza çıkabilen tablolardan biridir. Sindirim sistemi dışında olan bulgularda hastalığın atak ve iyileşme dönemlerinde bu bulguların da azalıp arttığını görürüz. Ülseratif kolit hastalarında hastalık atakları ne kadar sık geliyor ve uzun sürüyorsa sindirim sistemi dışı bulgular da daha çok karşımıza çıkabilmektedir. Hastalığın ağırlığıyla birlikte karaciğer tutulumu da daha sık karşımıza çıkmaktadır. Özellikle ağır aktiviteli hastalıklarda eşlik eden karaciğer hastalığı varsa bu hastalık daha ağır seyretmekte ve tedavisi daha zor olmaktadır. Hastaların tedavisinde özellikle ilk dönemde antibiyotik tedavileri bu hastaların eşlik eden enfeksiyonlarını baskılamakta kullanılmaktadır. Antibiyotiklerin bu tedavide ülseratif kolit tedavisinde yeri yoktur. Kortizollü tedaviler atakların baskılanmasında hızlı etki göstermesi nedeniyle çok sık tercih ettiğimiz atak dönemi ilaçlarıdır ve iyileşme döneminde asla kullanılmamaktadır. Bunun dışında bazı hastalarımızda immünmodülatör tedaviler kullanılmakla birlikte hastalar genellikle 5-ASA türevi ilaçlarla remisyon döneminde, yani iyileşme döneminde hayatlarını devam ettirebilmektedir. Bu hastaların tedavisi ne zaman kesilmelidir sorusunun cevabı hastadan hastaya değişmektedir. Özellikle Bağırsağın büyük segmentini tutan hastalarda tedavideki ilaç dozu azaltılabilir ancak hiçbir zaman tedavi kesilmemelidir. Ama erken yaşta başlayan bağırsağın sadece alt bölgesini tutan hastalarımızda biz ilaç tedavisini belli bir süre sonra kesip kontrol altında tutmayı yeğleriz. Hastalık aktivitesinin 10. yılından itibaren bağırsaktaki hücresel değişimi değerlendirmek, kolon kanseri taramalarını başlatmak için kolonoskopik incelemeler yapmaktayız. Bu hastaların kolonoskopik incelemeleri özellikle son dönemde son teknoloji ile birlikte kromoendoskopi dediğimiz bir teknikle normal dokuyu hastalıklı dokudan ayırt ederek hastalıklı dokudan çoklu biyopsiler almak suretiyle yapılmaktadır. Hastaların ömür boyu kontrol altında olması gerekir. Tedavilerinde belli dönemlerde ilaç azaltma, ilaç çoğaltma ve ilaç değişikliği yapılabilmektedir.